了68500。
Çin'de günler önce başlayan aşırı yağışlar nedeniyle dünyanın en büyük hidroelektrik projesi olan Üç Boğaz Barajı'nın kapakları açıldı.
22号，也就是前天的时候。
Ülkenin güney kesimlerinde son günlerde etkili olan şiddetli yağışlar ve meydana gelen seller nedeniyle dünyanın en büyük baraj projesi olarak bilinen Üç Boğaz Barajı en büyük sınavını veriyor. Yetkililer son 9 yılın en yüksek seviyesine ulaşan barajın taşma olasılığına karşı tüm bent kapaklarını açtı. Binlerce kişi sel ihtimaline karşı teyakkuzda bekletiliyor. Ülkenin güney kesimlerinde acil durum ilan edildi. Son 60 yılın en şiddetli yağışlarında 36 kişi hayatını kaybetti. Hong Kong'da ise aşırı rüzgar ağaçları ve yol tabelalarını devirdi. Saatte 140 km hıza ulaşan rüzgar uçak seferlerini de olumsuz etkiledi. Yaklaşık 100 kişinin rüzgar nedeniyle meydana gelen kazalarda yaralandığı bildirildi. Önümüzdeki günlerde devam etmesi beklenen şiddetli rüzgar balıkçı teknelerini de vurdu. Yetkililer balıkçıları dikkatli olmaları yönünde uyardı. Bu arada Çin'in iç kesimlerine doğru yol alan şiddetli rüzgar nedeniyle acil durum ilan edildi.